Evin hanımı girer girmez hizmetçi der ki, iyi ki geldiniz, bakın bitti, her yer temiz, yemeğimi yiyip gideceğim, olur mu? İyi kalpli kadın, harika, ama söyleyin, neden yerde yiyorsunuz diye sorar. Hizmetçi cevap verir. Şey efendim, temizlikten sonra çok terliydim, oğlunuz burada dışarıda yememi söyledi. Kadın, bu çok yanlış, o kadar çalışıp yerde mi yiyeceksin, oğlum nerede, der. Efendim, kendisi şu an içeride. Kadın şöyle der. Lütfen hemen yerden kalkın ve masaya oturun. Ben şimdi gidip onunla konuşacağım. Anne oğluna seslenir. Willy. Çalışan, endişelenmeyin burada yerim der. Oğlu gelir ve şöyle der. Beni mi çağırdın? İçeride uzanıyordum. Annesi sorar. Söyle bana, o neden yerde yiyor? Bütün gün çok çalıştı. Sen de orada mı yediriyorsun? Açıkla bunu. Oğlu cevap verir. Anne, terli ve kirli. Masada yiyip her yeri kirletsin mi? Annesi der ki, kirlenirse temizlersin. Bu çok yanlış. Bütün gün bu evde çalışıp yerde yemek yemesi. Hizmetçi der ki, Bayan Dilma, üzülmeyin, ben alışkınım, paramı alayım yeter. Oğlu, gördün mü anne, şikayet bile etmiyor, sen ise olay çıkarıyorsun. Annesi cevap verir. Ne saçmalık Willy, bütün gün çalışıp yorulup yerde yemek ister miydin? Oğlu, tabii ki hayır, benim statümde biri yerde yer mi hiç? Kadın anne kızgınca yanıtlar. Neden kendini üstün görüyorsun? Seni uyarıyorum. Eğer bir daha onu yerde yemek yemeye zorlarsan gider. Oğlu sorar. Peki evi kim temizleyecek? Anne, sen, tam bir sorumsuzsun. Kadın ona der. Bekle, paranı getireceğim. O cevaplar. Hayır Dilma Hanım, gerek yok. Willy bana 50 doları ve bu yemeği verdi zaten. Anne oğluna sorar. Ne demek istiyorsun? 50 dolar mı? Onun için bıraktığım 150 nerede? Oğlu cevaplar. Sence uygun mu anne? Bu kadar küçük bir iş için ona 150 vermek? Anne cevaplar. İşini küçümseme. Sen hiç böyle çalıştın mı? Sonra ekler. İçeri gir, parayı bul ve ona ver. Oğlu der. Anne, sorun şu ki ona 50 verdim ve gerisini harcadım. Anne kızgınca der. Willy, çok sorumsuzsun. Bunu nasıl yapabildin? Sonra kadına der. Endişelenme, kaybın olmayacak. Bugünü ben ödeyeceğim. İşte eksik olan o 100 dolar, ayrıca gelecek haftayı da peşin olarak ödüyorum. Git dinlen, haftaya temizlik yapmayacaksın. O şöyle der. Çok teşekkürler. Kadın cevap verir. Teşekkür etme, bunu hak ettin. Sonra oğluna der. Ve sen sorumsuz, haftaya temizliği sen yapacaksın. Sorumsuz oğlu. Ama anne, hiçbir şey yapmayı bilmiyorum. Annesi der ki, fark etmez, sana bir ders vermek istiyorum. Çekil şuradan. Videoyu beğendiysen beğen, yorum yap ve paylaş.